Herkese selamlar. Ben Tarık ve bugünkü bölümümüzde Five Nights at Freddy's'in ilk oyununda dört, beş ve altıncı geceyi geçeceğiz ve üzerine bir de taktiği göstereceğim size. Fazla uzatmadan taktiğe geçelim. Evet arkadaşlar, dördüncü gecedeyiz. Arkadaşlar çok hızlı olmalıyız. Hemen taktikte şu var. dört B'yi alıyoruz. Çünkü artık Freddy etkinleştiği için yani bir C'de tutmak yerine dört B'de tutacağız. Ve taktiğe birazdan başlayacağız. Yani biraz beklememiz lazım. Evet arkadaşlar, taktiğe başlayayım. Şu şekilde oluyor. Öncelikle kamerayı açıyoruz. Hemen ışığı yakıyoruz. Tekrar kamerayı açıyoruz. Diğer ışığı yakıyoruz. Kamerayı tekrar açıyoruz. Yine ışığı yakıyoruz. Kamerayı açıyoruz. Bu şekilde bir döngüye giriyoruz. Ee, peki bu döngü ne işe yarıyor? Işıkları biliyorsunuz. Bonnie ve Chica'yı e, durdurmak için onları öncelikle bir görmemiz gerekiyor. Peki kamerayı neden dört B'de tutuyoruz ve neden durmadan açıyoruz? Freddy dört B'ye geldiğinde e, kameradan durmadan ona baktığımız için o bize yaklaşmayacaktır. Ama kamerayı herhangi mesela şöyle bir yere elinizi sok ya da isteyerek açtınız. O zaman Freddy hareket ediyor. Ee, ve bu durumda odanıza girmiş bulunuyor. O yüzden bizim şöyle bir taktiğimiz var. Foxy'ye bakmak için arkadaşlar öncelikle kapıyı kapatıyoruz. Sonra dört B'deydi ya bu kamera. Hemen bir C'yi alıyoruz. Eğer Foxy yoksa bu kapıyı da kapatıyoruz ve iki A'ya bakıyoruz. Bu şekilde kolay yani. Şimdi dört B'de tutalım. Taktiğe devam edelim. Zamanla göreceksiniz. Ee, bu taktikle bütün geceleri geçebilirsiniz. En zor geceler dahil bu taktikle kolay olacaktır. Ama tek bir şart var. Bunu aralıksız bir süreyle yapmanız lazım. Yani her zaman yapmanız lazım. Herhangi bir şekilde ara vermemeniz lazım. Fazla enerji bitiyor gibi durabilir ama durmadan aç kapı yaptığımız için aslında hiç, hiç de o kadar çok yemiyor. Yani enerjimiz tasarrufta. Sakın başka bir kamera kapıyı kapatmadan bakmayın. Yani sağ kapı. Size bir e, ipucu daha vereyim. Freddy her hareket ettiğinde bir kahkaha sesi çıkartıyor. Buradan da Freddy'nin hareket edip etmediğini anlayabilirsiniz.
Freddy hala orada değil. Bu Freddy burada olmadığı için direkt olarak kamerayı değiştirebiliriz. Ama Freddy buradaysa sağ kapıyı kapatmayı kesinlikle unutmayın. Sanırım şu an evet, Freddy mutfakta olduğu vakitlerde müzik çalıyor. Önceki videoda enerji düzeylerinizin saatlere göre kaç olması gerektiğinden bahsetmiştim. Ve şu anda iyi gidiyoruz. Saat beş olduğunda enerjinizin beş olması bile yeterli. Ama tek bir şartla, o da ölü taklidi yapmanız gerekiyor. Yoksa enerjiniz bitecek ve sizi öldüreceklerdir. Bundan dolayı enerjiniz bitti, bitmesine az kala ve bittiğinde kesinlikle kıpırdamayın. Saat dört oldu ve enerji düzeyimiz oldukça iyi. Yani geceyi bence rahatlıkla atlatabiliriz. Bu taktikle yedinci geceyi, yani Custom Night'ı bile kolaylıkla, kolaylıkla olmasa da geçebilirsiniz yani. Chica yaklaşıyor. Bonnie kapıda. Sorun yok. Bu işi ne kadar hızlı yaparsanız o kadar fayda var. Gördüğünüz üzere kamerayı açmadan ön-, açmadan önce, yani değiştirmeden önce kapıyı kapattım. Bunu uygulamanız lazım. Freddy dördüncü gecede ortaya çıkıyor ama o kadar da fazla size yaklaşamıyor. Evet, saat beş olmuş. Enerjimiz on dört on beş civarlarında. Rahatlıkla geceyi geçeriz. Şunu sakın unutmayın. Asla durmamanız lazım. Tamam, artık tak, ölü taklidi yapabiliriz. Kesinlikle kıpırdamamamız lazım.
Evet. Şarkı geldi. Evet, bu kadar yani. Şarkı bittikten sonra sizi öldürmeye çalışacak. Bu ölü taktiğiyle o süreyi yaklaşık bir on on beş saniye veya bazı durumlarda beş saniye uzatabiliyorsunuz. Yani genellikle işe yarıyor. Evet arkadaşlar, beşinci gecede bulunmaktayız. Hemen çok hızlı bir şekilde artık hiç beklemeden taktiğe başlamanız lazım. Mola vermiyoruz. İlk denemelerinizde biraz yavaş olabilirsiniz ama pratikle hızlandırabilirsiniz. Bu sayede geceleri rahatlıkla geçebilirsiniz bence. Evet, hareket ediyorlar. Freddy de hareket etmiş. Ses kasarak anlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Freddy geldi. Artık ona bakmayı asla bırakmamalıyız. Herhangi bir hata yaparsak bu bizim son hatamız olur. Yani altı ve yedinci gece geçmek için bu taktik şart. Diğer taktiklerle beşinci geceyi geçebilirsiniz ama bu bayağı zor olur. Bu taktik işinizi oldukça fazla kolaylaştırıyor. Foxy'yi kontrol edelim.
Saat beş oldu. Enerjimiz oldukça az ama hala geçebiliriz. Şimdi yapacağımız tek şey şu. Sol kapı kapalı. Sağa doğru döneceğiz. Sol kapı kapalı olduğu için Foxy bize saldıramayacak. Kamerayı açmadığımız için Bonnie ve Chica bize saldıramayacak. Sağa döndüğümüz için Freddy bize saldıramayacak. Tabi ışık yakarsak bize jumpscare atacaktır. Bu şekilde zamandan tasarruf sağlayabilirsiniz enerjiden. Ve ölü taklidi yapmış oluyorsunuz aynı zamanda. Bu şekilde evet, direkt olarak şarkıya başladı. Ölü taklidi genelde şansa biraz gidiyor. Umarım yemeyiz. Arkadaşlar altıncı geceye geçmiş bulunmaktayız. Arada bir beşinci gecenin şeyi vardı. E, bitirdiğimizde bize çek veriyordu. Orayı göstermedim. Video fazla uzamasın diye. Biraz bekledikten sonra tekrar taktiğe geçiyoruz. Başlayabiliriz bence. Ya da biraz daha mı beklesek? Evet, biraz daha bekleyelim. Enerji tasarrufu yapmamız lazım. Biraz daha bekleyelim. Başlayabiliriz.
Size şöyle diyeyim. beşinci geceyi geçen altıncı geceyi de geçer. Yani beşi geçebilecek olan insan altıyı da bence rahatlıkla geçebilir. Sadece zorluk bir tık daha fazla artıyor o kadar yani. Robotlar daha sık gidip geliyor o kadar. Foxy'yi kontrol etmeyi asla unutmayın. Mesela bir kontrol edelim. Tamam, sıkıntı yok. İki yandan kuşattılar şu anda. Tamam. Bekliyoruz. İki yandan çok fena kuşattılar. Enerjimiz şu an paramparça oluyor. Tamam, bu kapıyı açtık. Saat beş olmuş. Foxy hiç hareket etmedi ama yine de gelme ihtimali var. Çünkü uzun bir süre hiçbir şey yapmazsak, yani kameraya girmezsek, hiç kafasını çıkartmasa bile hızlı bir şekilde gelebiliyor. O yüzden uzun bir süre takılmamamız lazım. Mesela enerjiyi biraz bitirelim. üçe ikiye kadar insin. Yeterli. Ölü taktiğine devam ediyoruz. Evet, enerji bitti. Şarkıya ne kadar geç başlarsa o kadar iyi derken.
Evet arkadaşlar. Bu kadar yani fazla da zor değil. Tamam, biraz zorlayabilir başta ama fazla da zor değil. Yani oyun bu kadar. Çok da aşırı zor bir oyun değil. Sonuçta ilk oyundan bahsediyoruz. Fazla da zor olan bir oyun değil. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.